Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber benim biriktirmiş olduğum G parası 200-800 oldu. Bununla gelip girer misin? Malzeme sandığından bir onlu açabiliyoruz. Ben de dedim ki niye olmasın. Bir elde envanter açacağız. Şimdi hiç geç yapmadan kutu açılımımıza geçelim. Yalnız sizden bir isteğim var. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Ve açıyoruz onu, patlattık bak. Umarım karak bakın ben gözümü kapatacağım. Da kapatma. Abi niye bir şey vermiyor onu ya? Bok gibi şeyler çıktı yemin ediyorum ya. Ya ben bunları ne yapayım? Bak kafalık geldi. Ben bunları kullanmam bile. Görüyor musun? Neyse arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kısa oldu ama yine de bir envanter girsek. Bakayım ne girebiliriz. <coughs> Ay. Acaba şey mi girsek? Brawl mı girsek? Onda videosu gelmiyor. 4000 kupa oldu mu olalı gelmiyor videosu. Lan. Şöyle girsin bir oyuna.
I could do this if I wanted to.
Bak görev gelmiş. 51'de bir mega kutu var. 50'den sonra 51'de bir mega kutu var. Onu açmaya ne dersiniz? Lütfen sıcak bölge kazan. Bir saniye arkadaşlar, gidip geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an tekrar videoyu başlattık. Ve ben kaçar diyecekken aga yeniliyoruz. Yeniliyoruz. Maçtan çıkma şey yok mu? Şimdi şuraya doğru gideyim. Ha, cover. Cover aldım.
Sizler aga be bitirdiler. Yeniden yeniden. Hemen pes etmek yok. Tekrar yapalım. Zaten iki kişi daha kazandığımızda bu olay bitmiştir. 4 kişi var hadi. Bir kişi daha girsin. Biz bunları aldık ki.
Back on the grind.
Ama oğlum çok basitsiniz. Bir dahakine böyle basit olmayın. Hadi oğlum, hadi oğlum. Lan bunlar güçlüymüş lan. Alır şunu. 19, 20, 20, 22, 23, 27. Tamam biz öndeyiz. Tamam siz onlara sayı bırakmayın. Bakın size dünyanın hayaletini yaşatacağım. Lan nasıl Poco'yu öldüm ya? Bir yumrukluk canı var. Ele geçirdi evet. Aa tamam. Abi isteseler de alamazlar. Bu arada arkadaşlar az kupayken bir saniye tekrar gidip geleceğim. Abi ne oluyor lan? Bir şeyler oluyor. Sesin kaynağını buldum ablamışla. Neyse. 8 MB seni alacağım oğlum. Bu arada arkadaşlar şöyle bir taktik daha var.
Deden de gidiyor, hadi gel.
Bu arada arkadaşlar mega kutu açma bölümü olur. Ben bir yere gitmem lazım. Görüşmek üzere ve bay bay.